Günümüz siyasi düzeninin ikonlaştırdığı ve dizilerle empoze etmeye çalıştığı, torununun bile betimlenme şekline isyan ettiği Sultan Abdülhamid'i biliyorsun. Hani Kanun-i Esasi'yi askıya alarak ülkeyi otuz yıl istibdatla yöneten ama öyle değilmiş gibi davranılan ya da onca toprak kaybına rağmen hiç toprak kaybetmediği iddia edilen. Neyse bugün o kısma girmeyeceğim. Onun yerine günümüz konjonktürünün kullanışlı bulmadığı entelektüel özelliklerinden bahsedeceğim. Biliyor musun? Sultan Abdülhamid piyano çalardı. Opera dinlemekten çok hoşlandığından İtalyanca öğrenmişti. Henüz bir şehzadeyken ilk Türk bandosu Müzikâ-i Hümayun'un şefliğini yapacak olan İtalyan Callisto Guatelli'nin öğrencisiydi. Alaturka yerine Alafranga Batı müziğinden hoşlanan Abdülhamid, Yıldız Sarayı Tiyatrosu'nda gösteriler düzenletirdi. Kütüphanesi bizzat kendisinin ciltlediği kitaplarla dolu olan, marangozluktan çok hoşlanan, Batı'nın deyimiyle Kızıl Sultan, tam bir Sherlock Holmes hayranıydı ve o çok eleştirilen Latin alfabesiyle ilgili ilk girişimi başlatanlardandı. Yani demem o ki bu kadar övülecek özelliği varken siyasi rant sağlayacak mağduriyetlerine odaklanıldığından bu yönleri gölgede kalıyor.